Bana dizi önerdi bu hafta hapishanede geçen birbirinden harika 5 diziyle sizinleyim. Farklı ülkelerden kaliteli öneriler sizinle olacak. Sizden bir ricam var. Videoya geçmeden kanalımın büyümesi adına abone olursanız çok sevinirim ve destekleriniz için gönülden teşekkür ederim. Dönelim konumuza. Bugün önereceğim ilk dizi benim bu listedeki açık ara favorim olan ve hapishane dizisi denildiğinde izleyenlerin açık ara en iyisi dediği, izlemeyenlerin çok şey kaçırdığı bir dizi. Aşırı gerçekçi, aşırı sürükleyici ve aşırı kaliteli olan bu şaheser dizinin adı Oz. Oz, 1997-2003 yılları arasında HBO platformunda yayınlanmış tarihin en başarılı hapishane temalı dizisi. IMDb puanı 8.7. Toplam 6 sezon sürmüş olan dizi kısaca Oz denilen Oswald State Correctional Facility adlı bir Amerikan hapishanesinde geçen olayları anlatıyor. Dizinin konusuna geçmeden birkaç temel bilgi verecek olursam, neonazilerin, siyahilerin, motorcuların, Sicilya mafyasının, Müslümanların, İrlandalıların, Latinlerin ve geriye kalan tarafsızların etrafında dönen bu dizide pek çok aşırı şiddet içeren sahne bulunmakla beraber Oz bu grupların hapishanedeki yaşantısını bizlere sunuyor. Ve en hoşuma giden husus dizinin aşırı geniş bir kadrosu olması. Birçok hayat, birçok farklı gözden olayları görme şansı bulmak oldukça büyüleyici ve kaliteli bir dizi ortaya koyuyor. Siyahilerin lideri Adebisi, Müslümanların lideri Karim Said, İrlandalıların lideri Ryan O'Reilly çok kült ve önemli karakterler. Özellikle Adebisi'nin ve siyahilerin İtalyanlar ile çekiştiği bölümler, Müslümanların liderliği, Latinlerin ticareti, neonazilerin yaptığı çılgınlıklar ve daha bir sürü durum var. Şunu da ekleyeyim, dizide odaklanmanız gereken sadece mahkumlar olmuyor, nitekim hapishanede çalışanlar ve yöneticiler de benzer şekilde olaylara farklı açılardan bakmanızı sağlıyor. Dizinin konusuna ve başlangıcına değinecek olursak, alkol sorunları olan bir avukat olan Tobias Beecher, alkollü biçimde araba kullanırken küçük bir kız çocuğuna çarparak ölümüne sebep oluyor ve 15 yıl hapis cezası alıyor. İşte bu olay sonrası Beecher Oz'a gönderiliyor ve orada pek çok azılı suçlunun arasında hayatını sürdürmeye çalışıyor. Beecher'ın hapse girdiği dönemde Karim Said bir mekanı kundaklama suçundan hüküm giyiyor ve cezasını çekmek üzere Oz'a gönderiliyor. Müslümanların liderliğini üstleniyor. Karim Said suçunu kabul etmiyor ve mahkumiyetinin siyasi olduğunu savunuyor. Ki burada bir bilgi vereyim, Oz dizisinin ardından etkilenip Müslüman olan birçok insan olmuş. Bunda da Karim Said karakterinin büyük etkisi var. Dizide kendisiyle özdeşleşen cümle ise Esselamu Aleyküm brother.
Dizide olan gelişmeler seyirciye mahkum Augustus Hill tarafından felsefi bir dille anlatılıyor ki o karakterde dizide bir mahkum. Ayrıca Matrix serisi ve Lost dizisinden de kendisini hatırlayabilirsiniz. Hapishane müdürü Leo Glynn ve Oz'un yöneticisi Tim McManus da cezaevini yönetiyorlar. Bu ikiliden Leo biraz daha gelenekçi ve eski usullerle yönetim biçimini benimserken McManus mahkumların gelişmesine ve pozitif kazanımlar sağlamasına katkı amacıyla radikal çözümler üretiyor. İkisinin arasındaki çatışma da diziye ayrı bir kalite katıyor. Dizinin oyuncu kadrosunda da harika isimler var ki dizi sonrasında çok iyi yerlere geldiler ve kariyerlerini bir üst seviyeye taşıdılar. Bu isimlerden bana göre en iyisi ki diziyi izlerken müthiş bir oyuncu demiştim. O isim J.K. Simmons. Whiplash ile zirve yapan Simmons, Oz dizisinde neonazilerin lideri rolündeydi. Schillinger ismiyle. Bir diğer isim ise Oz dizisinde gardiyan rolünde gördüğümüz Edie Falco. Ki kendisi de Sopranos dizisinde Tony Soprano'nun eşi Carmela Soprano rolüyle zirve yapmıştı. Eylül ayında HBO platformunun ülkemize geleceği konuşuluyor. Gelir gelmez tekrar izleyeceğim ilk dizi kesinlikle Oz olacak. Bu diziyi izlemediyseniz listeye ilk yazacağınız dizi de Oz olmalı, Oz olmalı, Oz olmalı. Gelelim ikinci öneriye. Sizleri çok uzak bir ülkeye, oradan bir diziye götüreceğim ve tanıştıracağım. Bu dizi bir Avustralya yapımı olan Wentworth. Wentworth Correctional Center'da hapishane günlerini geçiren kadınların başından geçen olayları izlediğimiz bu dizide dram yanı oldukça ağır basıyor diyebilirim. Hani bazı dizilerde ana karakter ilerleyen bölümlerde başkalaşım geçirir, bambaşka bir hale ve karaktere dönüşür ve diziyi alır götürür. Tıpkı Walter White gibi. İşte bu dizide de öyle bir karakterle tanışıyorsunuz. Bu karakterin adı ise B. Smith. B. Smith hapishane günlerinin öncesinde kuaför olarak çalışan kendi halinde bir kadın. Eşiyle arası oldukça bozuk olan B. Smith, kızının hatırına ailesini korumaya çalışıyor. Eşini öldürmeye teşebbüs suçundan bir ceza alıyor ve hayatı bambaşka bir noktaya evriliyor. Parmaklıklar ardındaki yaşam ise çok farklı ve naif, kibar, kendi halinde olan B. Smith bir anda türlü zorbalığa ve zorluğa göğüs germeye çalışıyor. İşte tam da bu noktada Wentworth'un konusuna bakacak olursak, kadınların başrolde olduğu, tarafların birbiriyle çarpıştığı, gruplaşmaların kavgalara dönüştüğü, mahkumların içerideki ve dışarıda yaşanan hayatla olan bağları ve hapishane çalışanlarının tutumları ekseninde gelişen, ilerleyen harika bir dizi. B. Smith bu kavgaların arasında dizinin önemli karakterlerinden Frankie Doyle ve Gus Proctor gibi isimlerle mücadele ediyor. Spoiler vermeyeceğim için şöyle bir özet geçebilirim. Bizim naif ve kibar B. Smith Queen Bee lakabını alıyor. Ve bizler de diziyi izlerken bir annenin bir mahkumun yaşadığı değişimi muhteşem bir oyunculukla izliyoruz. Bu harika dizi ülkemizde de Avlu ismiyle uyarlandı ki Demet Evgar da muhteşem bir karakter ortaya koymuştu. Fakat ömrü Wentworth kadar olmadı. Nitekim Wentworth 9 sezonluk bir başyapıt ve IMDb puanı da 8.6 belirteyim. Birazdan önereceğim bir diziyle de mukayese ediliyor fakat buna asla katılmıyorum. Nitekim biri elma biri armut diyebiliriz. Bu dizi dram yönü ağır basan, daha gerçekçi ve hayatın zorluklarına realist bir dokunuşla bakıyor. Dizinin şaheser seviyesinde olmasını sağlayan 3 büyük karakter ve bu karakterlere can veren harika oyuncuları da ekleyelim. Bunlardan ilki tabii ki B. Smith rolündeki Daniel Cormack ki dediğim gibi Walter White tadında bir dönüşüm, harika ötesi bir oyunculuk. Diğeri Frankie karakteri ki bu karaktere can veren Nicole Da Silva aşırı güzel ve diziye müthiş renk katan bir karakter. Bazen ona kızacak, bazen çok seveceksiniz. Son karakter ise Joan Ferguson ki bu karakteri unutmayın. Diziyi izlerseniz özellikle dikkat edin derim. Pamela Rabe'in canlandırdığı Joan karakteri tam bir psikopat ve öngörülemez davranışlarıyla diziyi zirveye taşıyor. Bu diziyi sizlere şiddetle tavsiye ediyorum. İzlerken beni sürüklesin, her sezon finalinde ağzım açık kalayım ve şok geçireyim diyorsanız bu dizi o dizi. Ayrıca ters köşeleriyle de meşhur olan dizi sizleri kesinlikle kendisine kolaylıkla bağlayacak. Geçelim bir sonraki önerim olan Orange is the New Black dizisine. Az önce bahsettiğim elma ve armut olayı bu dizi içinde. Orange is the New Black kendi özelinde oldukça keyifli ve yer yer kara mizah, yer yer komedi unsurlarını da barındıran bir Jenji Kohan eseri. İzlerken çok keyif aldığım, bazen üzen, bazen güldüren, bazen düşündüren muhteşem bir yapım. Yine Kadınlar Hapishanesi'nde geçen bu dizinin IMDb puanı ise 8.1. Ve toplam 7 sezon süren bu diziyi Netflix'ten izleyebilirsiniz. Bu dizi birçok oyuncunun da hayatına olumlu açıdan dokunan ve onlara ilk profesyonel işlerini sağlayan bir dizi oldu. Hatta bazıları ilk kez yaşadıkları bu deneyimde ödüller aldığı Uzo Aduba gibi. Dizi oyuncularından Natasha Lyonne ise kendi dizisini çekti ki Russian Doll dizisi de oldukça güzel bir dizi. Tabii ki dizinin kadrosunda önceden bilinen ve oldukça popüler birkaç isim de vardı ki bunlardan biri şüphesiz Laura Prepon ki kendisini That 70s Show dizisinden Donna karakteriyle tanıyacaksınız. Dönelim tekrar Orange is the New Black dizisine. Dizi New York'ta yaşayan Piper Chapman'ın etrafında gelişiyor. Piper 10 yıl önce üniversiteyken tanıdığı bir uyuşturucu satıcısı olan kız arkadaşı Alex Vause yüzünden 15 aylık hapis cezası alıyor. Planları alt üst olan Piper, nişanlısı Larry Bloom ile olan New York'taki normal hayatını bırakarak cezasını federal hapishanede çekmeye başlıyor. Bu süreçte eski sevgilisi yüzünden hapse düşen Piper sürece alışmaya çalışıyor. Hayatının karanlık başlangıcında ayakta kalmaya çalışıyor. Tabii ki çevresinde ona yer yer ders veren Rus anne karakter Red, yavaş yavaş kızlarından umudu kesen ailesi ve nişanlısı, hapishanede yer alan uyuşturucu bağımlıları ve çeteler de Piper'ın hayatına büyük etki ediyor. Bir süre sonra eski aşkı Alex de aynı hapishaneye geliyor ve Piper'ın hayatı daha da karmaşık hale geliyor. Dizide öncelikle kadın hakları net şekilde vurgulanıyor diyebilirim. Bunun dışında ırkçılık ve LGBT gibi aktivist konularda da dizi oldukça hassas ve süreçlere yönelik göndermeler yapıyor. Çok güzel bir final bölümüyle de ekranlara veda etti ve birçok kadının hikayesine bizlere çok güzel bir şekilde sundu Orange is the New Black. Drama ögelerine ek olarak yer yer kara mizah ve komedi ögelerine de yer vermesi açısından diğer hapishane dizilerinden bir miktar ayrışan bu diziyi seveceksiniz ve beğeneceksiniz. Mutlaka şans verin derim. Öyleyse sıradaki öneriye geçelim. Dizimizin adı Vis a Vis. IMDb puanı ise 8.2, bir İspanyol dizisi. Tabii ki İspanyol dizisi deyince aklınıza ilk gelen diziyi biliyorum. La Casa de Papel diyeceksiniz ki Vis a Vis dizisindeki muazzam performansları sayesinde iki isim La Casa de Papel dizisinde de yer aldılar. Bunlardan biri Nairobi karakterine can veren Alba Flores ki kendisi Vis a Vis dizisinde Saray karakteriyle bir mahkum olarak karşımızda. Diğeri ise La Casa de Papel'de Sierra'yı oynayan Vis a Vis'te de efsanevi Zulema isimli mahkumu oynayan Najwa Nimri. Vis a Vis dizi olarak Orange is the New Black dizisine aşırı derecede benziyor. Konusuysa şöyle. Erkek arkadaşın olan aşkı sonucunda kendisini bilmediği bir dünyanın içinde bulan genç bir kadının hikayesi işleniyor dizide. Sessiz, kendi haline bir kadın olan Macarena Ferreiro'nun patronuna aşık olması genç kadının hayatının alt üst olmasına neden oluyor. Onun aşkına olan bu bağlılığı Macarena'nın kendisini Cruz del Sur hapishanesinde bulmasına neden oluyor. Sevdiği adam tarafından zimmetine para geçirmesi için kandırılan Macarena çok geçmeden yakalanarak Cruz del Sur hapishanesine gönderiliyor. 7 yıl hapis cezası alan karakterimiz dahil olduğu bu acımasız dünyada hayatta kalmak için zorlu bir mücadele veriyor ve bizler de bu anlara tanık oluyoruz. Macarena'nın hayatta kalma çabası, başlangıçta yaşadığı zorluklar ve çevresinde onu zorlayan diğer mahkumlar, sataşanlar, çalışanların yaptıkları diziyi sürükleyici hale getiriyor. Dizide sizi sinir eden unsurlar da var. Mesela bunlardan biri mahkumları taciz eden Doktor Sandoval Ve de tabii ki size huzur veren kişiler ve olaylar da oluyor ki dizinin güzel bir dengede ilerlemesi bu şekilde sağlanıyor. Dizi çok hoş bir finalle noktalandı ve çok sevildi. Su gibi akıp giden, izlerken sizleri mutlu edecek bir dizi Vis a Vis. Dizinin bir bölümünde de Atletico Madrid maçı kazansın diye Arda Turan'ın oyuna girmesini isteyen gardiyanın isyanını göreceğiniz bir dizi ayrıca. Şans verin, seveceksiniz. Gelelim son dizi önerisine. Bu dizi aslında sürekli olarak hapishanede geçmiyor ama teması ve popülaritesi hapishanede geçtiği için ve de temel hikaye hapishaneden kaçmak olduğu için onsuz bir liste olamazdı. Tabii ki Prison Break dizisinden bahsediyorum. Diziye Disney Plus bünyesinde izleyebileceğiniz 10 muhteşem dizi videomda da yer vermiştim ki benim için yeri çok ayrı olan bu efsane dizinin IMDb puanı 8.3. Dizi normalde 4 sezondu fakat 2017 yılında ekstra bir sezon daha çektiler. İyi mi yaptılar? Bence yapmadılar ki devamını çekmemeye karar verdiler. Konu itibarıyla da dizinin çok uzun sezonlar süreceği başladığında da öngörülmemişti. Bu muhteşem dizinin konusuna gelecek olursak, abisi kumpas sonucu idam cezası alan karakterimiz abisine yardımcı olmak üzere kendini hapse attırıyor ve abisini idam cezasından kurtarmak adına hapisten kaçış planını uygulamaya çalışıyor. Bu planı uygulamak için sıra dışı bir yol belirliyor, planını tüm gövdesine bir dövme olarak yaptırıyor. Bu süreçte her bölümde kaçış planını adım adım nasıl uyguladıklarını izlerken heyecanla kendinizi kaptırıyor ve sürükleniyorsunuz. Tabii ki her hapishane dizisinde olduğu gibi birçok ırk, grup ve farklı karakterler sorunlar çıkarıp bu plana dahil olmaya ya da engel olmaya çalışıyorlar. Diziye renk veren muazzam yan karakterler de var. Başrolde abi kardeş rolünde Michael Scofield ve abisi Lincoln'u görüyoruz. Yan karakterlerde ise dizinin manyak ismi olan T-Bag, Scofield'ın oda arkadaşı Latin dostu Sucre, onları zorlayan gardiyan Bellick, siyahi dostları C-Note, hapishanenin yetkili abisi İtalyan mafya John Abruzzi, bunlardan sadece bazıları. Bu dizi öyle bir dizi ki bölüm bitince yenisini açmamak için kendinizi zor tutuyorsunuz. Arka arkaya onlarca bölüm izlenebilen muhteşem bir dizi. Ki dizi öylesine sevildi ve tanındı ki diğer mahkumlara yol gösterdiği için 13 hapishanede izlenmesi yasaklandı. Karakterimizin vücudundaki o muhteşem dövmenin çizimi ise 4,5 saatten fazla sürüyordu. Gerçek hayatta böylesine detaylı bir dövmenin yapılmasının da yıllarca süreceği öngörülüyor. Prison Break verdiğim dizi önerilerinde en hızlı izleyebileceğiniz en akıcı dizi diyebilirim. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Bu hafta birbirinden güzel 5 hapishane temalı dizi önerisiyle sizinleydim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek olmayı unutmayın ki destekleriniz beni çok ama çok mutlu ediyor. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.